Bugün fen bilimleri işliyor. Ay, Türkçe işliyoruz. Fen bilimlerini karıştırmışım Türkçeyle. Yes, en sevdiğim. Of, çok sıkıcı. Hadi o zaman işleyelim. Evet, buradaki kelimeyi kim söylemek ister? Ben, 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 ben. Tamam, sen söyle Limon. Abucuk, gucubuk, bucubuk. Aferin, doğru cevap. Her neyse, o zaman biz size birazcık bakalım. Evet, o zaman zil çaldı. Çıkabilirsiniz teneffüse. Ay. Kanka. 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 Hani Tavusçuk bize destek olacaktı? Nerede? En son orada saklanıyorum gibi bir şey demişti. Ama bulmaya gidelim. Arkadaşlar, tavukçuk orada mı? Bakayım. Evet, orada. Tavusçuk. Tavusçuk. Hı. Sen nerelerdesin? Anne, merdivenleri kestiler. Ne? Ne? Merdivenleri mi kestiler? Aman aman, ay annem, ay annem. Çık sen kamera, karamel sen şurada kal. Karaçı çıkar. Karaçı, Karaçı çıkar. Karaçı. Aa! Ah, ah. Ah. İyi misin? İyiyim. Of. Artık 4 kişi olduk. Onları yenmeye hazırız bence. Aa! Düşme sen de. Geleceğim de ayağım takıldı, düştüm. Heh, geldim. Bu sefer yeniden bir plan oluşturalım. Anladınız mı planı? Anladık. O zaman başlamamız gerekli.
Arkadaşlar biz geldik. Kimsiniz ki? Neredesiniz ki? Hani üstelik de neredesiniz? Aa, kanka geliyorum da ayağım takıldı, düştüm. Dur. Bir tek bu eksik değil. Ne var başka? Disipline giden tavusçuk. Hey, sen neden beni disipline yolladın? Hey! Sen niye beni disipline yolluyorsun peki? Sadece söyledik ya. Ne var yani bunda? Sen hocaya karşı çıktığın için tabii ki de disipline gidersin. Sen hocaya ters çıktığında disipline gitmiyorsun ama. Sen de disipline gidemiyorsun ama. Sadece ben gidiyorum. Yeter. Yeter artık. Bıktık sizin şu yapmanızdan. Yeter artık. Bıktık, bıktık, bıktık. Bıktık ya. Evet ya. Çok bıktık. Gerçekten de hayır. Of, istemiyoruz. Bıktık, bıktık, bıktık. Yemin ederim bıktık ya. Bıkmaya gerek yok. Bıkmayın, bıkmayın. Sen bize mi karşı çıkıyorsun be? Evet. Ne olmuş? Ne olmuş? Ne olmuş? Ne olmuş? Ne olmuş? Ben sizin tarafınızda değilim artık. Size güvenmiyorum çünkü sizleri dışlayıp duruyorsunuz. Belki dışlamamışızdır. Nereden biliyorsun? Bu takıma gel. Gelmeyeceğim demiştim. Ne yapacağız? Ne bileyim. Her neyse. Kanka. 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 Efendim. Ganga sana bir şey söyleyeceğim. Ganga zil. Of ya, zil çaldı. Ben gidiyorum kanka, hadi bay bay. Görüşürüz, yakalanma. Neyse hadi şu tarafa geçeyim. Aa, aa, aa. Ay sandalyem düştü. Ben de gideyim.
Merhabalar çocuklar. Merhaba hocam. Bugün yine dersinize ben geldim. Çünkü dersiniz boşmuş, ben girdim dersinize. Her neyse. Şimdi Türkçe işliyoruz. Evet kankalar, evet çocuklar, bugün... Ay sana hoca ya. Hadi susar mısınız? Yani hoca dediğinizi orada duyuyorum Deniz ve Karaço. Tamam mı arkadaşlar? Tamam. Deniz, Karamel, Karaço, o seslerinizi böyle yapmayın.
Tamam hocam.
Sana diyorum, sana. Sana. Her neyse. Evet çocuklar, buradaki şeyler bu şekildedir. Sana ne yani? Aynen, bana ne? Susun artık ya. <laughs> Gülmeyin bana, gülmeyin. Ters evet cevap verin, gülmeyin. Tamam. Sinirimi bozmayın. Ah, sinirden bir de kızı kaybediyorsunuz. Zil çaldı, çıkın hadi. Ne yaparsınız yapın. Kanka. Kanka, Deniz ve Karaço bu hocayı bayağı bir sinirlendirdi. Evet. Zaten de eğlenceli anlatıyordu. Evet. Çok eğlenceliydi. Neyse gel çıkalım. Arkadaşlar, bu video birazcık kötü, birazcık bomba değil. Asıl 10. ve 9. bölüm bomba. Onu söyleyeyim. Yani asıl 9. bölüm bomba. O zaman hoşçakalın.